Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'ta 50 abone özel video çekeceğim. Morph modunu açacağım. İstediğin canlının yerine dönüşebiliyorsun. Golemin bile. Şimdi ben hayatta kalmaya geçeceğim biraz eşya alıp. Şimdi modun linkini açıklamaya koydum. Linki açıklamada bulabilirsiniz. Mediafire ve dosya TC olduğu için oralardan kolay indirildiği için oralardan atmaya çalışıyorum. Bu link herhalde Mediafire'ındı. Mediafire'a koydum bu linki. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi istediğiniz canlının yerine dönüşebilmek için mesela buradan şey alıyorsunuz. Yatak kısmına geliyorsunuz. Geldikten sonra en aşağı iniyorsunuz ve altta Itten T diye değişik bir isimli bir şey var. Şimdi bunu aldık. Gördüğünüz gibi elimizde. Mesela şu domuza dönüşelim. Gördüğünüz gibi domuz oldum. Elim gitti. Keşke öldürmeseydik, neyse. Eski yerine dönüşmek için de şey yapıyorsunuz. Mesela domuza dönüştünüz. Farklı bir domuz da olsa olur. Yanına gidiyorsunuz ve demorph yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi eski halimize döndük. Şimdi koyuna dönüşelim. Goleme de dönüşebiliyorsunuz. Koyuna şöyle morph dedim. Yanına gittim. Morph dedim. Gördüğünüz gibi canım da azaldı. Sonra geri demorph yaptım. Şimdi goleme dönüşelim. Golemin canı daha fazla oluyor. Size göstereceğim birazdan. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle. Evet, hayatta kalmayı aldım. 2 dakika şuradan bir şey yapacağım. Şuradan yapayım hemen. Evet. Hadi. Heh. Evet, şimdi hayatta kalmayı aldım. Şuradan bir tane golem oluşturuyorum. Bakın şimdi sol üstte şurada canımız ne kadar var. Şimdi bakın. Bir de birazdan bakın. Şimdi bunu aldık. Yanına gittik. Morph dedik. Gördüğünüz gibi 5 canımız oldu. Goleme vursak bir şey oluyor mu? Aha.
Gördüğünüz gibi canımız da duruyor. Hem fazla da vuruyor. Ama bu daha fazla vurduğu için beni o kesti. Kesti demişim, öldürdü. Bir tane daha vursam ölüyordu o da. Ben bir tane geç vurmuştum. Şimdi orası burada bir yerde olması lazım. Durun arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Evet, buldum. Şimdi oraya geri döneyim. Neyse, kılıncım gitmiş. Bir tane vursam ama dönüşüm öldü. Şimdi mesela ata dönüşemiyoruz herhalde ata. Çünkü yanına gittiğimizde üzerine çık diyor. Aynen, ata dönüşülmüyor. Şuradan bir tane daha golem yapalım. Ben o sırada golem yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız da sevinirim. Golem modu da gelecek. Her türden golem var. Mesela bu kazanır. Şu anda canımız çok az. Mesela her türden golem var. Elmastan yapıyorsunuz, tahtadan. Öldürün. Şimdi golem olduk ya, bizi havaya da atamıyor. Normalde olsa bizi havaya atıyordu bakın. Normalde olduğu için anında öldürdü bizi. İnsan halimizde hiçbir şey yapamıyoruz goleme. Yani taktikle oynamadığımız sürece. Çok iyi mod videoları da gelecek arkadaşlar. Modlu Survivor'lar gelecek. O Survivor'daki linkleri koyacağım. Jetpack modu da gelecek. Nerede orası? Şurada olması lazım. 2-3 haftaya o mod videolarını atarım. O şu makinem kaybolmasın da. Ben şimdi neye dönüşelim başka? Koyuna dönüşelim. Ama ona dönüştük. Çok fazla hayvan var. Ben şimdi şuradan hemen yaratıcı yapıyorum. Yaratıcı yaptım. Şimdi hayvanlara dönüşmeyi deneyelim.
Mesela şeye dönüşelim. O çok güzel. Kabuk. Kabuk şu muydu? Morinaymış. Kabuk nerede? Balçığa dönüşülüyor mu onu bilmiyorum. Enderman'e dönüşemeyiz. Işınlanıp duruyor. Pandayı da deneyelim. Başka tavuk. Arı, uçan hayvan. İneğe dönüşülüyor zaten. Kutup ayısına dönüşülüyor mu ki? Kabuğu bulamadım. Kabuk şu olması lazım, evet. Şimdi bunları deneyelim. Kutup ayısı koydum. Aa, kutup ayısına dönüşülmüyor. Dönüşülmüyor. Tavuk deneyelim. Tavuğa dönüştük canım. Biraz fazla ses çıkabilir dönüştük. Balta. Büyük balta yok mu? Buna da dönüş. Golem öldürdü. Herhalde dönüşemedik buna bir türlü golemde. Şöyle büyük bir tane çıkarayım. Heh, çıktı. Arkadaşlar balçığa dönüşülmüyor aynen. Panda. Bence pandaya da dönüşülmüyor. Evet. Kabuk. Kabuğa dönüşülür bence. Bakayım. Mor. Dönüştük. Şimdi kabukla ilgili size bir şey göstereceğim. Boş elinizi aldığınızda iki elinizi böyle kalkık oluyor iki eliniz. Kırarken de bir şeyleri böyle eliniz aşağı inip kalkıyor. Kabuk böyle yapıyor. Bence çok güzel bir efekt var. Nerede o diğer kabuk? Hayatta kalmaya böyle girdiğimizde zombiler bir şey yapıyor mu onu bilmiyorum. Deneyelim biraz. Bir tane şuradan hemen şey yapayım. Slash game mode 0 yaptım. Evet, şimdi deneyelim. Bize bir şey yapıyor mu diye. Yapmıyor. Gördüğünüz gibi kabuk bir zombi. Sadece güneş olduğunda yanmayan bir zombi ama vurunca o da saldırıyor. Vurmadığımız sürece bir şey yapmıyor arkadaşlar. Golem durduk yere saldırıyor mu kabukken?
Ben kabuğu bayağı beğendim. Oha, golem geliyor. Öldüm. Kabuk olduğumuzda golem direkt saldırıya geçiyor. Hemen şuradan kendime dönüşmem lazım. Gel lan buraya. Golem bana artık kabuk olmadığım için vurmuyor. Dur lan. Sana dönüşeceğim. Bir kere bulaştı artık. Peşimizi bırakmayacak kesin. Bunu sen. Git lan bir. Arkadaşlar adı gitmiyor. Şunu öldürelim, videoyu kapatayım. Evet. Öldürdük. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.